Ekonomi Bakanı gidişattan gayet memnun olduğunu söylüyor. Sadece diyor dar gelirlilerin diyor durumu bozuk. Yani maaşla çalışanların, emeklinin, fakirin, fukaranın durumu bozuk diyor. Yani onlar önemli değil diyor. Önemli olan holdinglerinin, sanayicilerin, para babalarının durumunun iyi olması. Biz zaten onların hükümetiyiz diyor. Halkı modern köle gibi bile değil. İlk çağlardaki köle gibi kullanıyorlar. Bir avuç kişinin hizmetinde bir avuç kişiye milyonlar kölelik yapıyor. Halka da gözüme bakın, kaşıma bakın diyor. Caklarla, cuklarla, düzeleceklerle, artık cak kelimesinden, her kelimenin sonundaki caklardan nefret ettim.
Likey.